Tarih yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç.
İstanbul tam yirmi sekiz kez kuşatılmıştı. İslam peygamberinin müjdesi pek çok defa Müslümanları harekete geçirmişti. Hiçbirinde fetih gerçekleşmedi. Ta ki ikinci Mehmet'e kadar. bin dört yüz elli bir yılında Sultan ikinci Murat'ın ölümü üzerine on dokuz yaşındaki oğlu ikinci Mehmet tahta çıktı. Tahta oturduğu günden itibaren tek düşüncesi Bizans'ı fethetmekti. Ya Bizans'ı alırım ya da Bizans beni alır diyecek kadar gözünü karartmıştı. Bu düşüncesini uygulamaya koymak için hazırlıklara girişti. Edirne'de beş büyük top döktürdü. Her bir topu tam altmış manda çekebiliyordu. üç yüz elli adet irili ufaklı gemi yaptırarak güçlü bir donanma meydana getirdi.
Askerlerim! Bugün burada bize düşen ceddimize layık askerler olduğumuzu göstermektir. Unutmayın! Büyük fetihler inançla yapılır.
Bizans'ın Karadeniz yoluyla Rusya'dan yardım almasını önlemek istiyordu. Bu nedenle İstanbul Boğazı'nda Yıldırım Beyazıt'ın bin üç yüz doksan iki yılında yaptırdığı Anadolu Hisarı'nın tam karşısına Rumeli Hisarı'nı dört ay gibi kısa bir zamanda yaptırdı.
Sultanımız! Çalışın!
Bu hazırlıklar yaklaşık iki yıl sürdü. Hazırlıklar tamamlanınca da bin dört yüz elli üç yılının altı Nisan günü yüz elli bin kişilik bir orduyla Edirne'den gelerek İstanbul'u kuşattı. Bizans İmparatoruna elçi göndererek şehri teslim etmesini istedi. Bunu isterken de Bizans İmparatoruna yapabileceklerim senin hayallerinin çok ötesindedir diyerek kararlılığını dile getirdi. İstanbul surlarının aşılmazlığına güvenen Bizans İmparatoru bu talebi reddetti.
Ben, benden önceki sultanlara benzemem. Ben Sultan Mehmet Hanım.
Surların haricinde Halice'de zincir geriliydi. Sultan Mehmet'in aklına çılgın bir fikir geldi. yirmi bir Nisan bin dört yüz elli üç günü Sultan Mehmet yetmiş iki parçalık bir donanmayı Tophane'den yağlı kazıklarla karaya çektirdi. Tophane Taksim'in kuzey tarafı Kasımpaşa güzergahından donanmayı karadan yürüterek Haliç'e indirdi. Düşman bu durum karşısında şaşkınlığa uğradı.
Gemileri karadan yürütüp Haliç'e indirmişler.
Günlerce süren yıpratıcı hücumlardan sonra ve kuşatmanın elli üçüncü gününde bugünkü Topkapı'yla Vatan Caddesi arasında bulunan kale kapısı delindi. Surlarda açılan bu gediklerden Türk ordusu şehre girdi. Kısa süre sonra da Osmanlı sancağı surlara dikildi.
Şahi top.
İstanbul'un fethiyle birlikte Bizans İmparatorluğu da tarih sahnesinden silindi. Böylece Orta Çağ kapandı, Yeni Çağ açıldı.
İnancınızı dilediğiniz gibi yaşamakta serbestsiniz.